Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sütlü bir tatlı yapıyorum. Bunun için beş su bardağı sütüm var. İçerisine bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı nişasta ekledim. Güzelce çırpıyorum. Ocağıma aldım. Sürekli karıştırarak kaynatıyorum. Böyle göz göz olup koyulaşıp kıvam almaya başladığında ocağımın altını kapatıp bir paket vanilya ekleyip çırpıyorum. Tatlımın sütlü kısmını hazırladım. Daha sonra böyle kaselerim var. Bir kepçe yardımıyla kaselerin içerisine alıyorum. Üst kısımlarından birazcık boşluk bırakın. Çünkü üzerine ayrı bir sos hazırlayacağız. Hepsini bu şekilde pay ediyorum kaselerin içerisine. Daha sonra üzerine sosu için ben bir buçuk su bardağı dondurulmuş yaban mersini kullandım. Siz isterseniz orman meyvesi de kullanabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız vişne de olur. Bir çay bardağı şeker ekledim. Daha sonra iki tatlı kaşığı dolusu nişasta ekliyorum ve bir çay bardağı da su ekleyip bunu güzelce karıştırıyorum. Ocağın altını açıyorum. Sürekli karıştırdığımda pişiriyorum, kaynatıyorum. Zaten hemen kıvamını alıyor, koyulaşıyor. Bu arada vişne kullanırsanız şeker oranını birazcık daha artırabilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bakın güzelce koyulaştı. Kıvamını aldı. Rengi çok güzel. Lezzet olarak çok hafif ve güzel oluyor. Böyle ekşiliği, mayhoşluğu daha çok seviyorsanız şekerini birazcık daha az tutabilirsiniz bu arada. Yani bir çay bardağından daha az kullanabilirsiniz. Üzerlerine bakın bununla kaplıyorum. Tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Ve e, oda ısısında soğumaya bırakacağım. Dinlendireceğim. Oda ısısında dinlendirdikten sonra da yine sizinle kıvamını paylaşacağım. Böyle çok güzel, ne akışkan ne koyu, e, güzel bir kıvamı oluyor. Bakın tatlımı dinlendirdim. Size şöyle yakından kıvamını da göstereyim. Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.